Bizim Levantenler diye bildiğimiz İzmir'deki önemli bir kültürel ve ekonomik bir topluluğun hikayesi ve geçmişini anlatan bir belgeselle karşı karşıyayız. Bundan işte 2006 yılında Fransız kültür, Alman kültürle işbirliği yaparak bu Levantenlerle ilgili bir belgesel hazırlamamızı istediler. Sonuçta Bazıları Onlara Levanten Diyor diye bir belgesel ortaya çıkardım. Bununla Yunanistan'da 6. Agon Film Festivali'nde yarıştık Türkiye adına. O yüzden böyle bir hikayesi var aynı zamanda. Şöyle bir şey, başlangıçta biraz sıkıntılıydı. Kapalı bir topluluk, içe dönük bir topluluk. Onlara ulaşmak zordu. Fakat yavaş yavaş işte Alain Giraud'la konuğumuz oldu. Lucien Arkas konuğumuz oldu. Maria Rita Epik konuğumuz oldu. Onlar konuştukça başkaları da konuşmaya başladılar. Kendi hikayelerini anlattılar. Zaten Alain öyle söylüyordu rahmetli. Yani bu bir büyük tarih var, bir de küçük tarih var. Bu küçük tarihin de parçası bizleriz diyordu. O yüzden böyle yani izlenirken çok duygulandıran anları olan bir belgesel ortaya çıktığını düşünüyorum.